Merhaba arkadaşlar. Bu sorumuz sıvı basıncı ile ilgili bir soru. Soruyu birlikte inceleyelim. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğu ve derinliği ile doğru orantılıdır. Su sızdırmaz hareketli pistona bağlı yayın bulunduğu kap şekil 1'de gösteriliyor arkadaşlar. İçi sıvı dolu olan bir kaba konulduğunda yayın sıkıştığı görülüyor. Bu da şekil 2'de gösterilmiş bizlere. Pistonun üzerindeki sıvı basıncı arttırıldığında yaydaki sıkışma miktarı da artar. Şekil 1'deki kap belirtilen derinliklerde yağ ve su dolu olan aşağıdaki özdeş K, L ve M kaplarının tabanlarına konulacaktır deniliyor. Suyun yoğunluğu sıvı yağın yoğunluğundan fazla olduğuna göre yayların K, L ve M kaplarındaki sıkışma miktarları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisindeki gibidir diyor arkadaşlar. Bize bir bilgi verilmiş, kaplarda sıvı taşmayacaktır diyor. Arkadaşlar bu tür sıvıların basıncı yukarıda da belirtildiği gibi sıvının derinliğiyle doğru orantılı ve yoğunluğuyla doğru orantılıdır. İlk önce K ve M kaplarını karşılaştıralım. Derinlikler aynı, yoğunluklar farklı. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar burada? Yoğunluğu karşılaştırmamız gerekiyor. Suyun yoğunluğu sıvı yağın yoğunluğundan fazla olduğu için suyun bulunduğu tabandaki basınç daha büyük olacaktır. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? M büyüktür K olması gerekiyor. Şimdi de arkadaşlar K ile L'yi karşılaştıralım. İkisinde de sıvı yağ bulunuyor. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Derinlikleri karşılaştırmamız gerekiyor. Derinliğin fazla olduğu kapta basınç fazla olacaktır. Bu durumda arkadaşlar K'deki basınç L'den büyük olacaktır. K büyüktür L şeklinde yazmamız gerekiyor. Evet, bu karşılaştırmayı seçeneklerde aramamız gerekiyor. M büyüktür, K büyüktür, L. Evet, B seçeneğinde bize verildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu durumda aradığımız seçenek Bursa.
Evet arkadaşlar, kalıtımla ilgili bir sorumuz var. Beyaz çiçekli bezelye ile melezdöl mor çiçekli bezelyenin çaprazlanmasında genotiplerini gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bezelyelerde mor çiçek geni büyük M, beyaz çiçek geni küçük m'ye baskın olduğu belirtilmiş. Hemen şıklardan gidelim. Arkadaşlar mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskın olduğundan beyaz çiçekli bir bezelyenin genotipi küçük m küçük m'dir. Hemen bakalım şıklarda küçük m küçük m sadece C'de bulunuyor.
Ve devam edelim. Daima saf döldür tabi bu. Mor çiçekli bezelyelerde ise melez döl ya da saf döl olabilir. Soruda melez döl olduğu belirtildiği için genotipi büyük M küçük m olacaktır. O zaman şıklara baktığımız zaman C şıkkı bizim doğru cevabımız.
Akşam yemeğini biraz fazla tüketen Burcu Hanım rahatsız olur ve yediklerini sindirmek için asitik bir şeyler tüketmek ister. Buna göre Burcu Hanım aşağıdakilerden hangisini tüketmemelidir? Ne yapması lazım Burcu Hanım'ın? Asitli bir şeyler yemesi lazım. Bildiğiniz gibi kolada, kahvede, çayda, portakal suyu gibi yiyeceklerde asit varken karbonatlı suda asit olmadığından cevabımız Bursa olacak.
Merhaba arkadaşlar. Bu sorumuz periyodik tablo ile ilgili bir soru. Soruya birlikte bakalım. Periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre dizilirler. Sistemde oluşan düşey sıralara grup, yatay sıralara ise periyot adı verilir. Periyodik sistemdeki üçgen, daire ve kare elementlerine ait şu bilgiler verilmiştir. Buna göre bu elementlerin periyodik sistemdeki yerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Bilgileri kontrol edecek olursak arkadaşlar ilk bilgi ne diyor bize? Üçgen ve kare aynı periyottadır. Yani aynı satırdadır. Biz periyodik tabloda periyotlara satır diyoruz arkadaşlar. Satırlara doğrusu periyot diyoruz. Daire ve kare aynı gruptadır. Periyodik tablodaki düşey sütunları arkadaşlar grup diyoruz. Sütun. Evet, bu durumda arkadaşlar verilen bilgileri seçenekleri de arayalım. Üçgen ve kare aynı periyotta. Yani üçgen ve kare arkadaşlar aynı satırda olması gerekiyor. Baktığımız arkadaşlar A seçeneğinde olduğunu görebiliyoruz. C'de yok arkadaşlar. D'de yok ve B seçeneğinde üçgen ve karenin aynı satırda olduğunu görebiliyoruz. İkinci bilgiye bakalım arkadaşlar. Daire ve karenin aynı grupta. Daire ve kare aynı sütun içinde olması gerekiyor arkadaşlar. A'da böyle bir şey yok arkadaşlar. Ama B seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar daire ve karenin aynı grupta olduğunu görebiliyoruz. Bu durumda aradığımız seçenek arkadaşlar Bursa'dır.
Evet arkadaşlar, kalıtımla ilgili bir sorumuz var. Sahip olduğumuz özelliklerden bazıları yalnızca kalıtımın etkisiyle ortaya çıkarken bazıları kalıtım ve çevrenin etkileşimi sonucu ortaya çıkar. Buna göre aşağıda da öğrencilerin belirttiği özelliklerden hangisi yalnızca kalıtımın etkisiyle ortaya çıkar? Arkadaşlar, zeka, ağırlık ve boy uzunluğu kalıtım ve çevrenin etkileşimi sonucu ortaya çıkan özelliklerdendir. Örneğin anne ve babası ortalama boy uzunluğuna sahip olan bir çocuk yaptığı sporlar ve sağlıklı beslenme sonucu anne ve babasına göre daha uzun boylu olabilir. Ancak kan grubu tamamen ebeveynlerden gelen genler sonucu ortaya çıkar. Çevrenin bir etkisi görülmez. O yüzden arkadaşlar zekayı, ağırlığı ve boy uzunluğunu eliyoruz tabi. Kan grubu C şıkkı doğru cevabımız.